Arkadaşlar Ezreal'in 5 level olmuş. Üstelik ping de yok artık. Türkiye sunucusu geldi ve herkes artık Türkiye'deyken, yani Türkiye'deki herkes artık ping olmadan oyunu oynayabilecekler ve ben pingsiz olduğum için 6 maç attım. 5 maç üst üste kazandım. Kaybettiğim maçta da 6'ya 2 oynamıştım. Takım fit demişti. Ve arkadaşlar usulca sağ üstte bakın. Gördüğünüz gibi sarı. Normalde yeşil. Şu anda bizim internet kullanıyorlar büyük ihtimalle. O yüzden sarı. Normalde yeşil. Gördüğünüz gibi pingimiz yok. Artık gerçekten beklediğimiz an geldi. O kadar mutluyum ki şu anda. Şimdi arkadaşlar anlatayım size olayı. Sabah kalktım. Pardon sabah değil. Öğlen. Saat 3-4 civarı. Arkadaşlar girdim oyuna sizlere video çekmek için. Bir de ne göreyim? Aa bizim çocuk niye öldü? Bir de ne göreyim arkadaşlar? Sağ üstte bir baktım yeşil. Aman tanrım dedim. İşte bug falan olmuştur sandım dedim böyle. Bir de baktım yeşil. Oynadım oynadım ping yok dedim. Allah Allah nasıl oldu bu falan böyle. Çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Hemen size yetiştireyim diye videosunu çektim. Normalde 4 tane yedekte videom var ama sizler için güncel video çekmek istediğim için ping muhabbetinden videosunu çektim. Türkiye sunucusu çıkmış. Yani TR server gelmiş. Aa, arkadaşlar ne yapıyorsunuz beyefendiler? Ağalar efendiler kendinize gelin. Bu çocuklar niye beni dürtüyorlar ya? Çocuklar gidin buradan evlatlarım. Evlatlarım çocuklarım. Şimdi arkadaşlar ikisi de bu arada ben giriş yapmayı unuttum. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım arkadaşlar. Girişimi yapayım 2 saniye. Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te efsane bir Ezreal gameplay'le daha karşınızdayım. Herhalde kanaldaki en enerjik giriş olabilir. Bildiğiniz üzere ben ping yüzünden sağ olsun çok çekmiştim ping'ten. O yüzden de böyle bir şeye karar verdim. Böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü çok mutluyum şu anda. Ne diyeceğimi şaşırdım böyle. Harbiden pingsiz oynamanın zevki hiçbir yere yok. Bakar mısınız arkadaşlar? Ay delireceğim. Harbiden çıldıracağım ya. Pingsizlik. Aa bizim Fiora ne yapıyorsunuz hanımefendi? Hanımefendi kendinize gelin. Şimdi arkadaşlar bunlar bayağı güzel oynuyorlar bu arada. Çok güzel dürtüyorlar ama kendilerine gelsinler. Karşılarında ben varım. Üstelik pingim yok. Üstelik pingim yok. Çıldıracağım. Harbiden çıldıracağım. Çok mutluyum şu anda. Kardeşim artık minyon çaldırmak yok. Artık fightlarda skill yemek yok. Şaka yaptım. <laughs> Skill yeriz yine ama az yeriz. Bu arada Fiora 3. killini aldı arkadaşlar. Fiora ne yapıyor? Fiora kardeşim. 4 killini almış. Aa kanka sana bir şey söyleyeyim. Hayatın hatası. Ya. <laughs> Hadi bakayım ilk killimizi çektik. Arkadaşlar maç sonunda savaş geçmişimi göstereceğim sizlere. Girdiğim 6 maçın 5'ini win aldım. Ve her maç en azından bir artı 10 kill aldım. Neden videosunu çekmedim? Çekemedim daha doğrusu. Telefon harbiden kastı. Bayağı bir kastı. Bayağı bir kastı. O yüzden videosunu çekememiştim. Şimdi dedim ki artık video kassa da artık çekeceğim bir şekilde. Çünkü sizlere bunu yetiştirmem lazım. Hemen ilk benden duymanız lazım. <laughs> Serafin küfrediyor. <laughs> Ya sıkıntı yok. Kaysa bilerek mi fitliyor galiba? Bilerek fitliyor. Ondan küfretti sanırım.
Ya sıkıntı yok artık, ping bitmiş, şey olmuş. Arkadaşlar ping muhabbeti olmadan önce bir maç atmıştım ben. Beni bronza düşürdüler takım arkadaşlarım sağ olsunlar. Ondan sonra bir ping gitti. Vurdum vurdum Silver 3'e çıktım arkadaşlar. Herhalde bu yol direkt altına kadar devam edecek seri winler halinde. Bilemiyorum. Ama Allah ne verdiyse bastıracağız artık arkadaşlar. Şuradan buna vuramadım mı? Uf, bayağı vurdum bu arada ona. Arkadaşlar Ezreal'ın 5 level olmuş, mutlu oldum. Ezreal'ın 5 level olması beni mutlu etti. Bizim Malphite'ın ultisi açılınca onlar ne yapacağını düşünsünler. Beni çok güzel tanklayacak o çocuk çünkü. Bundan sonra böyle arkadaşlar artık her gün 3 video mu atsam acaba diyorum bazen ama o kadar da değil diyorum. Çünkü ders çalışmam lazım. Ve ben bayağıdır dersi salmış durumdayım. Dalsak alırız bu arada kankam. İkisini beraber. Ulan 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 Ahri, ulan Ahri. Ulan Ahri. Malphite'e canımızı verelim de çocuk damage yemesin. Şimdi arkadaşlar rakip gördüğünüz üzere çok çok güzel oynadıkları için bir tık bir base atabilir miyim? Kanka bir geri kalsana, ben bir base atayım geleceğim. Bizim Lux Türk bu arada, o da 3 killini aldı. Ne ara aldı, kimi kesiyor hiç bilmiyorum ama kim var midde? Midde Jax var galiba. Aynen midde Jax var. Kai'Sa fit diyor. Neden Kai'Sa fit diyor? Kai'Sa fit diyor. Bilerek fit diyor Kai'Sa. Ayıp. Kai'Sa ayıp kardeşim. Fitlemeyin lütfen. Büyük ihtimal suru verecekler. İnşallah vermezler. Bu da tam böyle videonun en güzel kısmında. Sonuçta benim takımım fit ya, benim lane'im fitlemediği için ben gayet rahat bir şekilde. Ay sen harika ama kili çaldın hanımefendi, beyefendi kili çaldınız ya. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Tamam tamam, zorlamayalım kanka. Şimdi orada Malphite'ın harika ultisini izlediniz arkadaşlar. Bir anda 3 kişi orada şey yaptı. Ahri bir tık daha önde kalsa ölmüştü bu arada. Ama sen çalıyorsun minyon kanka, minyonlarımı alma. Kanka minyonlarımı alma. Ya bu arkadaşlar Ahri bir tık çok agresif bir çocuk. Bizi çok zorlayacak bir çocuk. Ama zorlanmayız. Neden? Çünkü biz kardeşim pingimiz yok artık. Artık pingsiziz. Şu an sarı olmasına rağmen çok güzel. Bakar mısınız? Ben kaç aydır, 1,5 aydır bunun hayalini kuruyorum. Malphite ne yapıyorsun kanka? Malphite dondu. Öldü arkadaşlar Malphite. Malphite'in kaç kili var? Malphite bir kill almış, tamam. Arkadaşlar pingi var artık. Bana skill tutturamazsınız. Kendinize gelin. Bakın ben pingsiz bir çocuğum artık. Artık kendinize gelin. Ay minyon korudu çocuğu. Allah korudu çocuğu arkadaşlar. Bir git de ben alayım şunu. Git şuradan. Git şuradan. Ben alayım şunu kanka. Ben alayım lütfen. Gider misin? Gider misin? Ay yetişemedim. <laughs> Master alırız bu arada kanka onu ya. Çekerdik onu ya. Şimdi E mi olsa o çocuk ölmüştü arkadaşlar. Bir E, W, Q kombosuyla o çocuğu öldürmüştük arkadaşlar. Bana vurdun mu sen gerçekten? Ya ölseydim? Hayır ölsem vebali kime? Sadece soruyorum şu an sana. Neden yani? Bana vururken hiç mi elin sızlamadı? Ay bizim Lux orada. Kim fit diyor ben anlamadım. Şey de mi fit diyor bilerek? Jax'tan bilerek fit diyor. Ay.
Bana sal ya kanka, kill'i neden alıyorsun ya kanka ya. Alacağım kill, ultim var, gözünü seveyim ya. 2 kill aldın ya. Mahvetsin, kendine gel ya. Bana sal killleri ya. Üzüldüm arkadaşlar şu anda. Üzüldüğüm için burnum aktı.
Your team has slain the dragon.
Şimdi bizim çocuklar çok güzel oynuyorlar şu anda. Ay lan unuttum.
Rift Herald has spawned.
Unuttum bir dakika. Ben bir base'e gideyim ve itemimi çıkayım, geri geleyim. Sus.
When you've got talent, there's no such thing as a
Şimdi arkadaşlar orada Seraphine var. O çocuk öldü. O çocuk öldü. O Seraphine öldü bu arada, ben size söyleyeyim. Ay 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 kankam öldün. Tamam, killimizi çektik. Hadi bakayım. Arkadaşlar pingsiz harika oluyor bu arada. Kaysa biraz da bana fitle be kanka. Herkese fitledim. Biraz da ben nasipleneyim be. Kaysa neden öyle bir şey yapıyorsun kanka? Neden öyle bir şey yapıyorsun? Neden fitliyorsun? Çıldırmalık arkadaşlar. Kaysa fitliyor.
Dominating.
Kaysa'nın kaç kez ölmüş Kaysa? 10 kez ölmüş. Püh, Kaysa sana. Allah'tan bize gelmedi. Arkadaşlar izleyenler varsa adamdır. Bir videom vardı benim.
Enemy turret destroyed.
Adını siz söyleyin. Ahri ile bir maçım vardı benim. Ahri ile karşıma gelip fitlemişlerdi. O maçta bayağı güzel oynamıştım falan böyle. Bizi fitlemişler, kastırmışlardı beni. Adamın kafasına vurduydum. Bu da o maça döndü. 3900, 5700. Ben o Ahri'yi keserim bu arada. O Ahri'yi keserim. Milyonlar gitsin, keseceğim o Ahri'yi. Kule altına girdiği anda keseceğim o Ahri'yi. Arkadaşım öldüm ben sana söyleyeyim bu arada.
Double kill. Top turret is under attack.
Çocuk beni gördü ulti açtı arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Beni görüp ulti açtı.
Godlike.
4 saniyesi var. 3, 2.
Sounds dangerous.
Ya seni ben kendine gel, ben seni bırakır mıyım ya? Sen kimden kaçıyorsun, nereye gidiyorsun kardeşim ya? Benim harita benim base'im ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ben orada bile can basarım kanka. Kendine gel ya. Birileri beni peşliyor, birileri arkadaşlar. Arkadaşlar o Jax öldü sanki ya. Ölmedi arkadaşlar. Kaçtı.
Enemy slain.
Kaçtı arkadaşlar. Ölmedi arkadaşlar. Tamam ama öldüreceğim. Evet bir gün. Şimdi fazla zorlamak istemiyorum şu anda gereksiz bir şekilde. O Jax nerede acaba? O Kaysa'yı öldüremez miyim ya? Kaysa ya.
Killing spree.
Kaysa ya. Kaysa ya. Sanki öldüm mü arkadaşlar bir tık? Ölmemişim. Ya Lux killimi çaldı arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Arkadaşlar Lux killimi çaldı, bunlar maçı bitiriyor ya. İnanabiliyor musunuz ya? Rifter. Aha. Aha.
Enemy slain.
Arkadaşlar öldüm ya. Öldürdüler beni ya.
Been slain.
Sizin Allah cezanızı.
Shut down.
Lux killimi çaldı zaten.
Ally slain.
Herkes benden iyi oynuyor şu an ya. Çıldıracağım ya. Bir tek ben mi kötü kaldım? Bana da fitleyin biraz ya. Arkadaşlar kill'i çekiyorum. İzleyin, izleyin. 2 kill çekmedim mi oradan? Oradan 2 kill çekmedim mi? 2 kill çekmedim mi? Çat çat çat.
You have slain an enemy.
Ay bir canı kaldı. Bir canı kaldı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz?
The dragon has spawned.
Bana fitlesene.
Z. Oh, you're dead.
Aa, bana fit dedi arkadaşlar. Gördünüz mü, bana fit dedi. <laughs> Sabahtan beri ilk kez kesebildim Kai'Sa'yı. Bir kill de biz alalım yani, değil mi? Madem fit diye biz de nasiplenelim biraz. Şimdi o kuleyi parçalamışlar. Ben bu Jax'ı parçalarım orada. Bir kür adam öldü arkadaşlar. Öldü çocuk arkadaşlar. Öldü. Lee Sin geliyor. Lee Sin babamız geliyor. Çukuremiz Lee Sin babamız. Şuna vurursam onlara vermeyelim. Nasıl baitledim gördünüz mü arkadaşlar? İşte bait dediğiniz böyle atın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pingim olmayınca nasıl skillemiyorum görüyor musunuz arkadaşlar? İşte oyunculuğun ilk kuralı budur arkadaşlar. Pingsiz olacaksınız. Çekeyim o kill'i. O kill'e çektim ya. İşte bu ya. Çok mu gaza geldik bir an? Bir an gaza geldik sanki arkadaşlar. Ya ben artık arkadaşlar beni daha kim tutacak ben bilmiyorum ya. Ping çıkıyor. Ping çıkıyor. <laughs> Ping çıkıyor. Şimdi Ahri gördüğünüz gibi çok güzel oynuyor. Geri değişik değişik hareketler falan yapıyor ama ölecekler o çocuğu ya. Onun kurtulma şansı yok gibi. Şu kuleyi bir yer alalım biz bir. İşimizi garantiye alalım da. Ne olur ne olmaz. Ama çaldın kanka sen ya. Ya şimdi bir tık base atabilirim bu arada. Bir tık base atabilirim ama Kai'Sa geldi. Ama Master kill'imi çaldım. Bırak da bana fitlesin kanka biraz ya. Kanka bırakın bana da fitlesinler ya. Ben şu şeyi bir keseyim arkadaşlar. İtemsizim bitemsizim ama. Obaley yok, sıkıntı sıkıntı gidemem. Jax koruyacak o çocuk. Şimdi arkadaşlar ben burada durmazsam maçı bitirmezler diye umuyorum. Ama Lee Sin Bey. Lee Sin Bey ne yapıyorsunuz? Şu bir atayım da geliyorsa vurayım kafasına. Gelmiyormuş. Sıkıntı yok. Benim peşime o kadar yüreği yetmedi. Ama varmış yüreği. Yüreği varmış çünkü. Şuradan totem atarsam. Malphite'den onu çalar mıyım bu arada? Çalarım. Ah, çalamadım. Neyse şimdi Malphite gidecek, o Lee Sin'i kesecek. Bari ben de base'e gideyim. Şu itemimi çıkayım. İtemsizken kafalarına vurdum. Bari biraz da itemliyken vurayım. Lux kesemiyor bu arada çocukları. Şimdi atmadım ultiyi. Ay, oraya atmak istememiştim. Elim kaydı.
There's no such thing.
Oraya atmak istememiştim. Elim kaydı. Neyse. Şu ara ayakkabımızı basalım. Ya bu Ezreal beni çıldırtıyor. Çok yavaş koşuyor bu karakter arkadaşlar ya. Biraz hızlanması lazım. Şimdi Jax ve Seraphine orada. İkisini beraber keserim bu arada. Gidersek. Adamlar sur vermedi. Çok güzel oldu bu bizim için. O Lee Sin baba. Lee Sin Bey, Lee Sin Bey. Lee Sin Bey, Lee Sin Bey. Şimdi önünü keseceğim, izliyorsunuz. Kaçarsa önünü keserim bu arada. Hızlandım ama Lee Sin baba kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor Lee Sin Bey arkadaşlar. Lee Sin kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor Lee Sin. Yetişir miyim? Bence yetişirim. Bakın aralarına dalıp öleceğimi izliyorsunuz.
Çektim o kill'i. Kaysa gel buraya. Arkadaşlar bana kill vermiyorlar arkadaşlar. Bütün kill'lerimi çaldılar arkadaşlar. Dominating aldık da ben bir kere ne ara öldüm hatırlamıyorum ya. Ne zaman öldüm ben? Bana bir ne zaman öldüğümü söyleyebilir mi? Ay ay, ne yapıyorsunuz beyefendi? Ne yapıyorsunuz beyefendi? Bir kuleden maç bitiriyoruz arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Ya Lee Sin'i öldürdük iyiydi ya. Adamları öyle rahat kestik ki ben anlamadım arkadaşlar. Bir tane kule yararak maçı bitirmişler adamlar. Zaten bayağı kuleye vurmuşlardı. Bilmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi pingsiz gerçekten çok güzel. Benim aşırı hoşuma gitti. Ping olmadan attığım her maç zaten neredeyse win oluyor. Ben bu saatten sonra beni Challenger'a gitmekten kim durduracak bilmiyorum. Silver 3'e çıktım. Ben Bronz 1'deydim. Bronz 1'den 5 maç üst üste alıp Silver'a çıktım. Şimdi size savaş geçmişimi göstereceğim arkadaşlar. Bakıyorsunuz. İşte ta 9'a 1, 7'ye 2, 11'e 0, 16'ya 1, 4'e 0, 12'ye 1, 6'ya 2. İşte bu maçta ping oldu. İlk pingin olmadığını fark ettiğim maç buydu. O saatten sonra bir yardım arkadaşlar. Çatır çutur vurdum kafalarına. Keşke şu maçlarda bir video çekeydim ama telefon kastığı için dediğim gibi çekemedim videoyu. Ve bizimkiler evde uyuyordu falan, o sesten ses çıkarmamak için video çekemedim. Ama artık pingsiz daha güçlü bir şekilde oynayacağız da ben ne ara öldüm? He, son maçmış, tamam. Bir kez ölmüşüm. Bir kez ne zaman öldüğümü bilmiyorum. Videoyu montajlarken fark edeceğim büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Dediğim gibi Türkiye sunucusu geldi. Artık hepimiz pingsiz bir şekilde oyunumuzu oynayabileceğiz. Umarım sizler de artık daha rahat bir şekilde oyununuzu oynarsınız. Hepimiz güzel bir şekilde rankımızı kasarız. Umarım sizler için keyifli güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamını istiyorsanız beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin dostlarım. Bay bay.
Light the shit up. Light the shit up.